Dünyayı ve Türkiye'yi etkisi altına alan, binlerce insanın hayatını kaybetmesine neden olan koronavirüs salgını dolayısıyla birçok insan mağduriyet yaşıyor. Ancak çiftçilerin bu süreçten en az zararla çıkması için harekete geçen Düzce Ziraat Odası, çiftçilere ve vatandaşlara yumurta tavuğu dağıtmaya başladı. Bu yıl Ankara Tavuk Araştırma Enstitüsü'nden gelen 10.000 civciv çiftçilere dağıtıldı. Koronavirüs tedbirleri çerçevesinde sosyal mesafe korunması için 3 noktada yapılan dağıtıma Düzceli çiftçiler yoğun ilgi gösterdi.
Ben ne vereyim ona?
Civciv dağıtımı ile ilgili olarak açıklamalarda bulunan Düzce Ziraat Odası Başkanı Ramazan Öztürk, Türk halkının ihtiyaç duyduğu besinleri yetiştirmek için çaba içinde olduklarını belirtti.
Şimdi çiftçiler olarak biz üretimimize devam edeceğiz. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarının aç kalmaması için üretimimize devam edeceğiz ki sağlıklı yaşamamız için bu gerekli bir şey. Bugünkü programımız, biz her yıl 7.000'de 10.000 arasında yumurta civcivi getiriyoruz, çiftçilerimize dağıtıyoruz. Bunun bir projedir bu. Şöyle bir proje. Günde 5.000 tane yumurta olsa ayda 150 bin yumurta yapar. 1 TL'den de 150 milyar aylık çiftçilerimizin bütçesine <clears throat> katkı olacaktır. Bu projeyi de bu hastalığa rağmen biz aralıksız çalışmamıza devam ediyoruz. Her zaman çiftçilerimizin yanında olacağız. Yumurta civcivi, evet. Ataks marka yumurta civcivi. Civcivlerimiz Ankara Tavuk Araştırma Enstitüsü'nden gelmektedir. Kesinlikle Tavuk Araştırma Enstitüsü'nden gelmekte ve çiftçilerimize ilçelerimiz de dahil bütün Düzce'nin geneline dağıtım yapmaktayız.
Civcivlere çiftçiler yoğun ilgi gösterince 10.000 civciv yaklaşık 2 saat içinde tükendi. Civcivleri gören yoldan geçen vatandaşlar da civcivlerden almak istedi.
80 tane. 100 tane. 3 tane de horoz var. Bu ne, horoz mu bu? Bu da horoz. Para da koyuyorum buraya abi. Kolide. Bu kolye oradan birine lazım olur abi.